Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Xiaomi'nin yeni akıllı bilekliği hakkında konuşacağız. Smart Band 8 Pro modeli bu videomuzun konu. Hadi gelin bu ürün bizlere neler sunabiliyor? Bu ürünü öne çıkartan detaylar neler? Bunlara yakından bakalım. En başta şöyle bir cümle kurmak istiyorum. Bu ürün fiyatının en iyi ürünlerinden bir tanesi. Kesinlikle bunu söyleyebilirim sizlere. Genel olarak özellikleriyle birlikte, fiyatıyla birlikte ön plana çıkan bir ürün olmuş. Ben gayet beğendim. Belli bir süredir de kullanıyorum. Marka göndermeden önce zaten kendim satın almıştım. Ben direkt sizlere kendi deneyimlerimi anlatacağım. Her zaman olduğu gibi tasarımla başlamak istiyorum. Ürünün ekranı oldukça büyük. Bir akıllı bileklik değil de bir akıllı saat deneyimi sunan bir ekran büyüklüğüyle birlikte geliyor. Ben böyle düşünüyorum. 1.74 inç büyüklüğünde bir ekranla burada karşılaşıyoruz. Her ne kadar ekran kasa oranı aşırı başarılı olmasa da fiyatın oranla gayet iyi bir deneyim sunduğunu düşünüyorum bu ekran yapısının. Evet, çerçeveler belli başlı oranlarda siyahlıklarıyla kendini belli ediyor. Ancak buradaki ekran büyüklüğü ve ürünün fiyatı bence bunu biraz daha geri planda bırakmış durumda. Benim görüşüm bu şekilde ve ürünün ekran kısmını sizlere göstermiş oldum. Peki ekranın detayları nasıl? Hemen bunlara yakından bakalım. Ekran 1.74 inç büyüklüğünde AMOLED bir panelle birlikte geliyor. Çözünürlüğümüzde 336'ya 480 ve AMOLED panele sahip olmasından dolayı çok güzel renkleri görmemizi sağlıyor. Farklı saat yüzlerini sizler buraya eklediğinizde gerçekten güzel bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Ekran da büyük. Bu sefer de böyle akıllı saat benzeri bir deneyim sizlere sunuyor. Bu benim fazlasıyla hoşuma gitti. Peki parlaklık ne durumda? Akıllı saat ve akıllı bileklerde bize parlaklığı önemsiyoruz çünkü bu ürünleri her noktada kullanıyoruz. 600 nitlik bir parlaklığa ulaşabiliyor ürünümüzün kendisi. Güneş altında ekranı görmek çok da zor değil. Test ettim. Herhangi bir şekilde zorlandığımı söyleyemem. AMOLED panellerin zaten buradaki avantajlarını bizler biliyoruz. Güneş altında ürün ekranı rahatça görülebiliyor. Ve bu üründe ek olacak şekilde akıllı saatlerden alışkın olduğumuz, aşina olduğumuz bir özellik karşımıza çıkıyor. Otomatik parlaklık. Evet, üründe ışık sensörü mevcut ve ışığın durumuna göre kendisi parlaklığını ayarlayabiliyor ve bu sayede daha uzun ekran süreleri alabilirsiniz. Nasıl alabilirsiniz? Kendisi gerekli durumlarda parlaklığını ayarlayabildiği için tabi ister istemez daha uzun ekran süreleri almış oluyorsunuz. Bu arada ekranla alakalı ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Ürün AMOLED panele sahip olduğu için Always On Display desteğiyle birlikte geliyor. Ekranı genel olarak yine değerlendirmek gerekirse şunu söyleyebilirim. Ekranın tepkiselliği çok başarılı. Yani ekranla alakalı bir işlem yaptığınızda böyle gecikmeli bir değerle karşılaşmıyorsunuz. Hani bazı ekranlar vardır, ekrana dokunursunuz da ekran böyle yavaş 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 gelir ya. Yok, böyle bir durum söz konusu değil burada. Gayet akan bir ekran görüyorsunuz. Çünkü ekran 60 Hz'lik bir tazeleme hızıyla birlikte geliyor. Oldukça da akıcı, herhangi bir kasma, donma, takılma, ağırlaşma sorunu kesinlikle söz konusu değil.
Yani kısacası şunu söyleyebilirim. Bu ürünü alacak kişiler ekran konusunda herhangi bir şey düşünmemeli. Beklentini fazlasıyla karşılayabilecek. Özellikle uygulamadan bol bol saat yüzü ekleyebildiği için ve ekran da büyük olduğu için burada sanki bir akıllı bileklik değil de akıllı saat kullanıyormuşsunuz izlenimi alabiliyorsunuz. Zaten bu görmüş olduğunuz bu kordonlar var ya, bunları da çıkartıp yeni kordonlar taktığınızda zaten iş değişiyor. Çünkü bu ürünün çok güzel kordonları var. Dediğim gibi akıllı saate benziyor. Bunları bir set haline getirdiğinizde kolunuzu çok daha iyi görünen bir Smart Band 8 Pro durmuş olacak. Böyle söyleyebilirim. Peki kendi haliyle nasıl bir deneyim sunuyor? Uzun süre kullandım. Uykuda kolumdaydı. Sabah uyandım. Bir sonraki günde yine kolumdaydı. Ve herhangi bir şekilde kızarıklık durumuyla karşılaşmadım. Özellikle kızarıklık kısmı çok önemli. Çünkü bazen bu ürünün buradaki yapısı sayesinde bazı kullanıcılar kızarıklık durumuyla karşılaşabiliyor. Ben yapmış olduğum kullanımlarda herhangi bir kızarıklık durumuyla karşılaşmadım. Ve kordon kısmı da işte böyleydi diyorum. Ve şimdi geliyoruz ürünün alt tarafına. Alt tarafında çeşitli sensörlerimiz mevcut ve ek olacak şekilde ürünü bizler buradan şarj edebiliyoruz. Kordonları ayırmak istediğimizde de burada görmüş olduğunuz bu uzun kısma basılı tutuyorsunuz. Ve daha sonrasında çektiğinizde gördüğünüz şekilde detay olarak da göreceksiniz. Kordon yerinden çıkmış oluyor. Sökülmesi oldukça kolay. Direkt geliyorsunuz, daha sonrasında ittiğinizde direkt yerine takılmış oluyor. İşlem bu kadar basit. Sıra geldi sağlık özellikleri ve spor modları hakkında konuşmaya. Bu üründe 150'den fazla spor modu bulunuyor. Bol bol spor modumuz var ve kendisi otomatik olarak da egzersizi algılayabiliyor. Sizler ayarlardan bunu açtığınızda bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Bunun da yanı sıra çok hoşuma giden bir detay da mevcut. Nedir bu detay? Burada ısınma koçu ve soğuma koçuyla karşılaşıyorsunuz. Antrenmana girmeden önce animasyon olacak şekilde bir koç karşınıza çıkıyor ve yapmanız gereken hareketleri sizlere gösteriyor. Hareketlerinizi yaptıktan sonra devam ettiğinizde farklı farklı hareketler yine karşınıza çıkmaya devam ediyor. Yani ısınma hareketi tek bir hareket değil. Orada farklı farklı hareketler var. Birini yapıyorsun, itiyorsun. İkinci yapıyorsun, itiyorsun. Ekranı çeviriyorsun. O şekilde kullanımını yapıyorsun. Bir akıllı bileklik için çok güzel bir özellik. Bence Smart Band 8 Pro'yu kendi segment içerisinde ön plana çıkarmış bir ürün. Ürün şu an fiyatı odaklı bakıldığında Samsung Galaxy Fit 3 modeli kıyaslanabilir ki Galaxy Fit 3 modelini deneyimlemiş birisiyim. Bu ürün Fit 3'ten bence daha iyi bir ürün. Bir noktada gerisinde kalıyor ama o noktada bazı kullanıcılara hitap eden bir durum değil. Ben genel hatlarıyla bakıldığında hem spor modları hem bu antrenman koçu gibi detaylarla Smart Band 8 Pro modelinin oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum ki spor modu çok fazla. Sizler bu üründe GNSS desteği de olduğu için ek bir şekilde telefona bağlı kalmanıza gerek kalmıyor. Yani bir örnek veriyorum, bir koşuya çıktınız, rota oluşturmasını akıllı bilekliğinizin kendisinden yapabiliyorsunuz. Akıllı saatten menüye girip oradan direkt olarak haritaya tıklamanıza gerek kalmıyor. Üründe GNSS desteği de mevcut olduğu için haritalandırma işlemini kendi yapıyor. Ve kullanıcıların bildiğiniz üzere spor tarafında çok fazla önemsediği bir şey var.
Ürün ağırlığı. Ürün ne kadar ağır olursa o kadar problem bir kullanıcı için. Çünkü spor tarafında daha rahat hareketler edebilmek istiyoruz. Bu ürün 22.5 gramlık bir ağırlığa sahip. Ağırlığımız oldukça iyi ayarlanmış. Yani kolunuza taktığında spor tarafında sizleri rahatsız etmeyecektir. Peki sağlık özelliklerimiz nasıl? Spor modları bu şekildeydi. Bu üründe olmazsa olmazlarımızdan kalp atış hızı, kan oksijen doygunluğu, nefes egzersizi, kadın sağlığı takibi, uyku takibi, stres takibi gibi özellikler karşımıza çıkıyor. Ölçümler gayet başarılı. Detayları uygulama üzerinden detaylı olacak şekilde görebiliyorsunuz. Hangi saatte verilerim ne olmuş, bunların hepsi mobil uygulamadan görülebiliyor ve sizler 7/24 ölçüm de yaptırabiliyorsunuz. Bu kalp atış hızı gibi uygulamanın ayarlarına girdiğinizde farklı seçenekler karşınıza çıkıyor. Örnek veriyorum işte 6 saatte bir ölç ya da 10 dakikada bir ölç. Örnek veriyorum tamamıyla. Buradaki ayarı yaptığınızda kendisi ona göre ölçümlerini yapıyor ve direkt olarak verilerinizi telefonunuza senkronize edebiliyor. Bu oldukça önemli detaylardan bir tanesi. 7/24 ölçümde yapabildiğini yeniden sizlere söylemiş olayım. Ve sizler ek olacak şekilde burada bazı noktalar belirleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, kalp hızı şuraya geldiğinde bana uyarı ver, şuraya geldiğinde bana bir uyarı ver diye. Yüksek ve düşük olarak ayarlamanızı yaptığınızda akıllı bileklik sizlere telefonunuza, akıllı bilekliğinize uyarı gönderiyor. Ve geldik akıllı özellikler hakkında konuşmaya. Bu ürün tabii ki bir akıllı bileklik. Akıllı bilekliklerde neler oluyor? Müzik kontrolü oluyor, hava durumu kontrolü oluyor. Gelen mesajlara yanıtlar verebiliyoruz. Kısa olacak şekilde bunları istersek mobil uygulama üzerinden özelleştirebiliyoruz. Buna da ek olacak şekilde bizler burada gelen çağrıları reddedebiliyoruz. Bu üründe telefonla konuşma desteği zaten fiyatına oranla bakıldığında maalesef bulunmuyor. Böyle bir detayla karşılaşmıyorsunuz. Yani bir akıllı bileklikten bekleyeceğiniz bütün o akıllı özellikleri sizlere sunabilen bir ürün olmuş kendisi. Ben açıkçası böyle düşünüyorum. Yapmış olduğum kullanımlarda da şunu hiç hissetmedim. Akıllı saatten geçtim ben bu ürüne. Böyle test ettim ve hiçbir zaman şunu demedim. Ya keşke şu özellik olsaydı da şunu da kullansaydım. Bütün özellikleri birlikte beklentilerimi karşıladı. Bir akıllı saate göre ne eksiği olabilir? Konuşma özelliği yok. Sizler bu özelliği kullanamazsınız. Bildirim alma özelliğimiz tabii ki var. Uygulamadan gelen bildirimleri alabiliyoruz ve bildirimleri rahat bir şekilde okuyabiliyoruz. Bildirim geldi, tıklayın üzerine ve uzun olacak şekilde ekranda büyük olduğu için rahat rahat gelen mesajı, bildirimi okuyabiliyorsunuz. Yani bir dediğim gibi yeniden söylemek istiyorum. Bir akıllı bileklik yapabileceği her şeyi bu ürün fazlasıyla yapıyor. Sıra geldi herkesin merak ettiği kısmı yanıtlamaya. Batarya, bu ürünün şarjı ne kadar gidiyor? Ürün içerisinde 289 mAh büyüklüğünde bir batarya mevcut. Markanın verdiği verilere göre Always On Display kapalı olacak şekilde normal kullanımlarda 14 gün kullanım süresi elde edebiliyormuşsunuz. Always On Display açıkken de 6 günlük bir kullanım yapabiliyormuşsunuz. Ancak benim yapmış olduğum kullanımlarda şöyle bir durum söz konusu oldu. Ben Always On Display'i kapattım. Parlaklığı %75 seviyesine çektim. Neredeyse bütün uygulamalardan gelen bildirimleri açık hale getirdim ve akıllı bilekliği yoğun şekilde kullandım. Ortalama 7 günlük, bir haftalık bir kullanım süresi elde edebildim. Tabii buradaki kullanımınıza göre dediğim gibi değişiklik yaşanabilir. Markanın verdiği 14 gün kısmı belki biraz daha parlaklık daha düşük.
İşte bildirimlerin daha az olduğu şeydir. Ben telefondaki her şeyi açtım ve bu şekilde kullanımlarımı yaptım. Ortalama 7-8 günlük bir kullanım süresi elde edebildim. Sıra geldi şimdi dayanıklılık hakkında konuşmaya. Bu ürün 50 metreye kadar dayanıklı. Yani 5 ATM dayanıklılıkla birlikte geliyor. Havuzda kullanabilirsiniz. Ben denizi pek tavsiye etmiyorum çünkü çoğunlukla kullanıcılar deniz tarafında sıkıntılar yaşıyor. Ben kullandım. Farklı marka Xiaomi ürünleri kullanmıştım. Bir sorunla karşılaşmamıştım ama ben yine de sizlere tavsiye etmeyeyim. Buradaki durum bu şekilde. Ve ekranda bir koruma da mevcut. Ekran korumamızın adı şöyle geçiyor. GG3. Burası da güçlendirilmiş bir cam kullanılmış. Ekran biliyorsunuz fazlasıyla önemli çünkü kolumuza takılı. Kapıya vurabiliriz, köşeye vurabiliriz. Bunlara karşı dayanıklı olması zaten gerekiyordu diyorum. Ve şimdi geliyorum fiyat kısmı hakkında konuşuyorum. Bu ürünü 2200 TL seviyelerine satın alabiliyorsunuz. Fiyatın oranına bakıldığında, rakipleriyle bir kıyaslama yapıldığında ürün fiyatın oranına çok başarılı bir performansa sahip. Ve bu fiyatla alınabilecek en mantıklı akıllı bilekliklerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum ben. Ve bu üründe Bluetooth 5.3 desteği de mevcut. Sizler akıllı telefonunuzu birlikte sorunsuz şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve sizler bunu sormadan ben de söylemek istiyorum. Çok fazla V dediğimin de farkındayım. Bu ürünü iPhone'la birlikte kullanabiliyorsunuz. iPhone'la uyumluluğu sorunsuz. Gelen bildirimler olsun, mesajlar olsun, işte saat yüzleri, bu tarz detayları direkt olarak akıllı bilekliğinizi özelleştirerek kullanabiliyorsunuz. Android tarafta zaten herhangi bir sorun söz konusu değil. Hem Samsung'da denedim hem de iPhone tarafında denedim. Zaten Xiaomi ürünlerle sorunsuz şekilde çalışacağı için farklı markalarda testlerimi yaptım ve buradaki durum da işte bu şekildeydi. Bu videoda sizlere aslında daha çok deneyimlerimi anlattım. Bu ürün neler sunabildi, neler hissettim bunları anlattım. Ben Apple Watch Series 7'den geçtim bu ürüne. Test etmek amaçlı geçtim ve deneyimlerim de işte bu şekildeydi. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.